Herkese merhabalar. Aksa Otomasyon YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber ekranda görmüş olduğunuz LS Electric Metesol serisi kontaktör tiplerini inceleyeceğiz. Öncelikle kontaktörün ne olduğundan kısaca bahsetmek istiyorum. Kontaktörü bir röle olarak düşünebiliriz. Röleden farklı olarak kontaklarından daha büyük akımlar geçebilir. Kontaktör bobin ve kontaklardan oluşur. Bu kontaklar normal durumda açık pozisyondadır ve enerji iletimi sağlamazlar. Bobin enerjilendiğinde ise kontakları çekerek kapatır ve böylelikle kontaklarından enerji iletimini sağlamış olur. Manuel olarak göstermek gerekirse bobin çektiğinde şu şekilde kendini kapataraktan kontakları kısa devre yapmış olur. Önümde görmüş olduğunuz kontaktörlerin hepsinin çalışma mantığı bu şekildedir. Farkları ise üzerlerinden geçen akım miktarlarıdır. Mesela bu kontaktörümüz için 630 amper, bu kontaktörümüz için 130 amper ve buradaki mini kontaktörümüz için ise üzerinde yazan 6 amperdir. Bunun dışında bobinin AC veya DC enerjilendirilmesi bir başka farklılıktır. Burada görüldüğü üzere bu kasa kontaktörümüzde bobin 24 volt DC beslenirken bu kasa kontaktörümüzde ise bobine 220 volt AC beslenmektedir. Aynı anda bu kasaların içinde ihtiyaca göre dahili olarak yardımcı kontaklar da bulunabilir. Son bir fark olarak ise kontaktörlerin kutup sayılarıdır. Bu kontaktörümüz 3 kutupluyken bu kontaktörümüz 4 kutupludur. LS Electric 3 kutuplu kontaktörler için 6 amperden 2650 ampere kadar amper seçimi yapılabilir. 4 kutuplu kontaktörler için ise 6 amperden 800 ampere kadar yine amper seçimi yapılabilir. Metesol serisi kontaktörler hakkında daha detaylı bilgi için aşağıdaki açıklama kısmında bulunan Aksa Otomasyon kataloğunu inceleyebilir veya açıklama kısmında bulunan mailden bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.